Paten kayıyorsan bu freni bilmek zorundasın.
Bu frenin iki varyasyonu var. Bir tanesi biraz daha dik bir postürde, diğeri ise daha böyle yatık bir postürde yaptığımız şekilde. İlk olarak bu freni yapmak için tek ayağımızın üzerinde pateni kayabiliyor olmamız lazım. Bunun için tek bacak antrenmanlarına bu şekilde başlıyoruz arkadaşlar. Yani bütün ağırlığımızı tek bacağımıza yükleyeceğiz ve o şekilde kayabiliyor olmamız gerekiyor. Daha sonrasında diğer ayağımızı sanki süpürgeymiş gibi yere hafif bir şekilde bütün ağırlığımızı vererek değil, yani ağırlığımızın yüzde yirmisi kadarını yere vererek sürttüre sürttüre arkadan çektiriyoruz arkadaşlar. Aslında süpürge gibi, bu yüzden T fren deniyor zaten. Ayaklarımızın şekli T gibi oluyor. Ya da arkadaşlar şu anda gösterdiğim gibi antrenman yapabilirsiniz. Yavaş yavaş ayak ucunuzu dışarıya doğru çevirin ama yine ağırlığınızı yerde kayan öndeki ayağınıza vermeniz gerekiyor ki diğer ayağımız boşa çıkıp frenleme yapabilsin. Bu şekilde en kolay şekilde anlatmaya çalıştım. Bu tarz içeriklerden daha fazla istiyorsanız beğenip kaydetmeyi unutmayın arkadaşlar.